Herkese, herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bugün ikinci bölüm değil. Clash Royale, Clash Royale'in dördüncü arenadan onuncu arenaya serimiz seri değil. Şimdi bu video bak çok çok az bir saniye olacak. Bu videonun altına deste önerilerinizi yazabilirsiniz. Şu an destelerimi gösteriyorum. Ben bunu kullanıyorum pek. Şey özür dilerim bu arada yanlış yanlışlıkla kayda girmemişim ve ve süper büyülü sandığı vardı ya. Onu ben yanlışlıkla taç vererek aç, açtım. Ve videoda değilmişim o zaman. Onun için özür dilerim. Şimdi neyse boş verin. Yeni bir tane düştüm size yaparız. Şey destem böyle. Böyle des. Bunlar bunlarla ilgili Pekka var. Param yetmediği için bunları veremiyorum. Neyse ben ben video dışında da kasılıyorum. Neyse e işte <clears throat> balon var, okçular var. Bunlardan var işte. Bunlar var. Şöyle iyicene bir bakın. Hı. Hepsini göstereyim. Şimdi bu, bu videonun altına deste önerilerinizi buradakilerine göre ama olmayan bir şey söylemeyin. Deste önerilerinizi altına bekliyorum. Haydi.